Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bu hafta sizlere hem damızlık hem de besi kuzuları için başlangıcından kesime kadar kasaplıklarda, başlangıcından toklu olana kadar damızlık kuzularda beslemeden ve yem yapımından bahsedeceğiz. Kuzulara bir yem yapacağız arkadaşlar. Hem de çok güzel bir yem olacak. Maliyetlerinden, beslemesinden ve yararlanımından bahsedeceğiz. Bu kuzuları nasıl bakıp büyüteceğimizden bahsedeceğiz. Ama her zaman gibi videoya başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar geri gelmez sizin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki çan işaretini açık bırakmayı unutmayın diyorum ve hemen hızlıca videoya başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun zamandan beri biliyorsunuz yorumlarda diyorum ki bana yazın, ben de size ona göre videoları çekeyim, konuları belirleyeyim. Kuzu yemi için bana çok ciddi bir şekilde yorum gelmiş. Nasıl yaparız diye arkadaşlar. Ciddi bir konudur. Önce onu, onu söyleyeyim. Burada bir malzemeler görüyorsunuz önümde. Şimdi bunları birazcık tanıtalım sizlere. Burada arkadaşlar kepeği görüyorsunuz. on dört protein, iki bin iki yüz enerji, iyi bir kepek var burada arkadaşlar. Razmor kalitesinde incecik ve hemen yine yanında arkadaşlar burada yirmi sekiz protein bir ayçiçeği tohumu küspesi görüyorsunuz arkadaşlar. Öyle yatmasaydı iyiydi. Yatma lan. Burada arkadaşlar yirmi sekiz protein bir ayçiçeği tohumu küspesi görüyorsunuz şu anda. Hemen önümde sapsarı zaten belli. Burada mısır fleke gösteriyorum size ama mısırın kendisini kullanabilirsiniz bu arada, bilginiz olsun. Burada gösterdiğim ürünler size numune, gö-, görsün, gözünüz görsün diye. Şurada arkadaşlar torbanın içinde az miktarda olmanızdan da anlayacağınız üzere kırk altı protein kuru soya küspesi arkadaşlar kullanacağız. Kuzu yemimizi yaparken böyle kaliteli dört tane ana ham maddeyi aldık. Bunları birleştirirken arkadaşlar üç tane daha ham madde ihtiyacımız var. Bir tanesi şöyle güzel kaliteli bir vitamin mineral premiksine ihtiyacımız var. Mavi torbanın altında da görmüş olduğunuz o yine yirmi beş kilogramın içerisinde kuzu yemlerinde en önemli materyallerden biri olan, hepinizin başını ağrıtan sidik zorunun, idrar taşının oluşumuna engel olan amonyum klorür arkadaşlar veya nişadır diye de bilir piyasada insanlar. Ondan kullanacağız ve tabii en sonunda tuz kullanacağız arkadaşlar. Şimdi yemi nasıl yapacağız? Kaça mal olacak? Önce bunlardan bahsedelim. Ben arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, işi hem basitleştirmek hem de biraz daha doğru anlatabilmek adına. Arkadaşlar bizler bu kuzu yemini yaptıktan sonra sizlere çok basit bir yol izleteceğiz.
Bu kuzu yemi hem damızlıklarda hem besi hayvanlarınızda kullanabileceğiniz bir yem olacak. Sadece besi hayvanlarında altmışıncı günden itibaren daha farklı devam edeceğiz. Damızlıklarda zaten tokluya gideceğiz hemen. Ve sadece ve sadece altmışıncı günden itibaren arpa ilavesi yapacağız. Başka da bir derdimiz olmayacak. Böylece bakacağınız kuzularda ben bunu damızlığa bakabilir miyim? Bunu yedirirsem hayvan damızlık olur mu? Derdi ortadan kalkacak. Hemen şöyle konuyu toparlayıp yemin içeriğinden bahsedelim. Şimdi arkadaşlar biz bir çuval yemden içerikten gideceğim size. Her zaman pratik olsun diye. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar mısır bizim yemimizin yirmi dört kilogramlık kısmını oluşturacak. İyi bir enerji kaynağı olacak bize. İyi bir tahıl olarak biz burada mısırı tercih ediyoruz. yirmi dört kilogram mısır kullanacağız. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz ayçiçeği tohumu küspesinden bir çuval için on kilogram kullanacağız. yirmi sekiz protein ayçiçeği, to-, ayçiçeği tohumu küspesi arkadaşlar. Yağlı tohumlarda var, tarım kredi kooperatiflerinde var. Bölgenizde buralardan sorabilirsiniz. Ve arkadaşlar on kilogram da bakın burada on kilogram da ince bir kepek kullanıyoruz. on dört protein, iki bin iki yüz enerji olan bir kepek kullanıyoruz. Şimdi bunları koyduk. Bizim bir de neye ihtiyacımız var? Çok kaliteli bir protein kaynağına daha ihtiyacımız var. Kuzuların gelişimini etkileyen, iyi bir gelişim sağlamasını sağlayan, besi kuzuları iyi bıçaklık olsun, damızlıklarımız da güzel gelişsin diye. O da arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz soya fasulyesi küspesi, kuru soya fasulyesi küspesi kırk altı ham protein. Bundan da elli kilogram yeme beş kilogram kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bundan sonra arkadaşlar artık birleştirmeye geçiyoruz. Yemimizin kırk dokuz kilogramlık muhteviyatı bu. bir kilogramlık muhteviyatında yarım kilosuna şurada içeriği kuvvetli, kuzularımızın gelişiminde vitamin mineral açığını kapatacak ve tamponlayıcı ürünleri de içeren bir vitamin mineral premiksi kullanıyoruz arkadaşlar. Yine iki yüz elli gram çok çok önemli, yemi yaparken tamamına eşit dağıtmanız gereken bir amonyum klorür var ki bunu dağıtamazsanız sidik zoru yaparsınız. Dolayısıyla bunu dağıtırken lütfen dikkat edin arkadaşlar. İyi sepeleyin, iyi dağıtın. Fabrikalarda bunlar püskürtme yöntemiyle yapılır. Siz de yemi karıştırırken şöyle elinize sepeleyebilirsiniz. Ve iki yüz elli gram da tuzu kullandığınızda arkadaşlar elli kilogram müthiş bir yem yapıyorsunuz. on yedi protein, iki bin sekiz yüz enerjinin de üzerinde çok güzel bir yem yapıyorsunuz. Kuzularınız da ishal de yapmıyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu yemin muhteviyatı şöyle fiyatları da var zaten ama üç yüz ila üç yüz yirmi lira arasında bir çuvalın mal etmiş olursunuz. Şimdi bu yemi yaptık. Çok da güzel oldu. Kuzularımıza nasıl yapacağız? Kuzularımızı nasıl besleyeceğiz? Biliyorsunuz yemi yaptık. Gayet güzel bir kuzu yemi oldu. Peki bunu nasıl kullanacağız? Şimdi bunlardan biraz bahsedeceğiz size.
Size ne anlatmıştım videoda? Hem damızlıklara hem besi kuzularına bu yemi kullanabiliriz. Şimdi ben kuzu doğduğu zaman bunu periyotlara ayırıyorum. İlk on beş gün anne sütü çok çok önemli. Yemden de önemli, yoncadan da önemli, samandan da önemli. Ama burada hayvana çok aşırı derecede süt verdirilmemeli. Az ama sık aralıklarla hayvan emiştirilmeli. on beş günün sonunda arkadaşlar yeme geçeceğiz. Ama şunu da asla unutmayın. Hayvan ilk günden itibaren önünde temiz su olmalı. Çünkü temiz su hayvan bu şekilde içtiği için işkembeye gidecek ve işkembedeki mikropları geliştirecek. Süt ise bu şekilde içtiği için aynı bizim midemizin karşılığına gelen mideye geçecek ve hayvanın besin, vitamin, mineral ve bütün ihtiyaçlarını karşılamış olacak. Şimdi biz bu yemle on beşinci gün başlıyoruz. Ta altmışıncı güne kadar gidiyoruz. Yavaş yavaş sütü azaltıp yavaş yavaş otları vermeye başlıyoruz. Yoncaları, samanları vermeye başlıyoruz. Burada püf bir nokta var. Yonca kullanımında özellikle sizlerden istirhamımdır. Lütfen yoncayı verirken kuru balya veriyorsanız yapraklarının yanında sapını da yedirmeye çalışın ki beraber hayvanlar bunu yerse ishal vakası yaşamazsınız. Ama sadece yapraklarını yerlerse ishal vakanız artar. altmışıncı güne kadar böyle gittik. kırk beş ile altmışıncı gün arasında da anneyi günde tek sağımlara düşürerek, tek defa buluşturmalara giderek sütten de ayırdık. Şimdi hem damızlıklarımız hem de besi kuzularımıza beraber nasıl bakacağız? Bu yapmış olduğumuz yem de arkadaşlar altmışıncı günden itibaren yarı yarıya arpa girmeye başlıyoruz. İşte bu arpayı girdiğimizde sekseninci güne kadar damızlıklarla beraber besilere bakıyoruz. sekseninci gün damızlıkları içinden alıyoruz. Bu şekilde baktığınızda hayvanlarınızda damızlık vasfı asla düşmediği gibi çok da iyi oluyor. Besi hayvanlarınızda yarı yem yarı arpayla bakmaya devam ediyorsunuz. Besi hayvanlarınız ırkına cinsine göre, mesela burada merinoslar vardı az önce arkamda. İşte onlar da yüz yüz onuncu günlerde artık yirmi bir yirmi iki kilolarda verim alabilirsiniz kestiğinizde. Diğer ırklarda daha farklı oluyor tabii ki. Dolayısıyla bu şekilde bakabilirsiniz beraber. Hiçbir mahsuratı yok arkadaşlar. Tek bir yem, tek bir besleme şekli. İlk on beş gün sütle alakalı önemli konular. on beş ila devamında yonca çok önemli, dikkat edin, beraber kullanıyoruz. Samanı yavaş yavaş alıştırıyoruz. kırk beş altmış arasında süt azaltıyoruz. altmışıncı günden itibaren de yarı yarıya bu yeme arpa giriyoruz ve bir daha besi hayvanları kesene kadar böyle gidiyor. Damızlıklarda sekseninci gün buradan alıp toklu yapıyoruz ve toklu yemi anlatacağız arkadaşlar bir sonraki videoda nasıl yapılır. Yine koyun yemlerinden bahsedeceğiz, nasıl yapılır. Bu yakışıklı misafirimiz de sizlere, abimiz sağ olsun bize müsaade etti.
Videomuzu tamamlamış olduk arkadaşlar. Yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Yine hatırlatmamı yapayım. Benden çekmemi istediğiniz konular olursa lütfen yorumlara bol bol yazın. Ben bunları not ediyorum ve gördüğünüz gibi bu hafta benden kuzu yemi nasıl yapılır onu istemiştiniz. Onu anlattık. Hem damızlıkları hem besileri çok kolay, çok pratik besledik arkadaşlar. Allah herkesin emeğine yardımcı olsun diyoruz ve bugün de videonun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.